Şimdi bu 75 kim ödeyecek bana? 75 lira ver, ödeşelim. Şimdi sen 100 lira verdin, ben sen 25 lira mı almış olacağım? 75 lira ver bana. Ay niye vereceğim onu anlamadım ben şimdi. 25 niye vereceğim sana? 75 niye vereceğim sana? Şimdi ben bir saattir bedavaya geziyorum. Senin gideceğin yer kum kapıdan samat ya. Ben bir dünya yol dolaşım. 75 lira yazdım. Kim ödeyecek şimdi bana? Ne kaç para yazdı abi? Ya bak yazıyor burada. Bak buraya, buraya bak. Buraya kaç para yazdı? 75 abi? lira yazdı. Tamam. <laughs> tamam sen bana 100 lira verdin. Ben sana 25 lira geri vereceğim. Nasıl olacak o iş? Abi kaç para yazdı bunu? Baba baksana buraya baksan bana bakma bak burada yazıyor 75 76 lira. Buraya kaç para yazdı? 75 abi. lira yazdı. Heh. 75 TL yazdı. Tamam 25 lira. Al 25 liranı. Tamam işte ben de 75 lira aldım sana? 75 lira ver. Ben sana niye 75 görüyorum abi? Ben 75 lira alacağım. 75 lira taksi yazdı diyorum sana. Sen Türkçe anlamıyor musun? Tamam neyse o zaman ben sana 75 veriyorum geriye. Sen bana zaten 100 lira para verdin birader bak. Bu kaç para? Ben şimdi kaç para vereceğim? 75 lira vereceksin bana. Sen 75 lira abi, Al sen şu 25 lira 100 lira işte oldu şimdi. abi. Baba seninle biz anlaşamayacağız biz karakola gidelim orada çözelim onu. Sen otur abi. Yok yok ben kaç para vereceğim sana? 75 vereceğim diyorum 100 lira veriyorsun. Yirmi 25 sen... sana veriyorum hala 75 vereceğim. Ben kaç para vereceğim? Sana? 100 lira verdin verdim. Bana para vermeyeceğim. Ben, ben sana vereceğim. beş lira kaç para kapatacağım sana? Sen bana vermeyeceğim. Ben sana para üstü vereceğim diyorum. Babacım al bu senin para diyorum sana. Bu kaç para abi? 25 veriyorum? lira. Ben 100 lira verdim. Tamam 75'ini ben alacağım içinden. Sana ne kalıyor geriye? 25 lira kalıyor. Sen bana 75 lira vereceksin. Sana niye 75 veriyorum ben yani? Ben sana 75 lira veriyorum abi. Tamam 70 100 lira veriyorsan babacığım ben. Sen 100 lira veriyorsun. Tamam. Lira vereceksin. ya oğlum ben alacağım 70 sen almayacaksın ben alacağım ben. Bak burada 76 milyon taksi parası yazıyor. Sen bana kaç para vereceksin abi? abi? 25 lira vereceğim. Sen, sen. ben sana kaç para vereceğim? 75 lira vereceksin. Sen bana 75 lira versene abi. Niye vereceğim ben sana 75? Ben sana kaç para vereceğim? Abi? 75 ver. Ya baba bir sen yana bekle yo, yo, sen. Yok kaç para vereceğim? Babacığım 75 vereceğim diyor. Sen Türkçen kıt mı? Yok ben sana kaç para vereceğim? Sen şu anı bana vermeyeceğim babam. Verdin ya 100 lira sen bana daha Bak 100 lira versin. Ben şimdi sen 75 aldın mı içinden? Ya sen bana kaç para vereceksin? 25 vereceğim diyorum işte sana. Sen bana kaç para vereceksin? Lan 25 vereceğim diyorum 25. Daha ne vereceğim ben sana? 100 lira içinden kaç para vereceğim ben sana? Bak burada taksimetre yazıyor diyor sana. Sen bana kaç para vereceksin abi? Lo bile bela koy. Baba Abla. otur, otur sen arabada. Yok yok. Dur dur heyecan yaptın sen Biliyor şu anda. Ben seninle uğraşamam. ya seni ben burada ya Biliyor. sen beni vurursun ya ben seni vururum. Allah aşkına. Allah kitabı yok bekle karakola gidelim orada çözelim iş. Allah ben aşkına. seninle uğraşamam gece gece ha. Kurum Bak ben, ya. ben rahatsızım ha. Ben böyle şeylere fazla sen bana gelemem. Sen kaç para vereceksin abi? Ya, ya. parasını amına koyayım bekle polis anlatır sana kaç para vereceksin. Ya yani. Allah'ım. Allah Kerim parasını atıyorsun. Ben sana para mara vermiyorum. Karakolda söylersin. Böyle bir sen şey var mı diyor. ya? Sen bana kaç para vereceksin? 25 lira vereceğim ben sana. Ha? 25 lira. Yapma be abi. Neyi yapma ya? Ama lan bir saattir geziyoruz İstanbul dolaşıyoruz. Ya olacak. ondan değil. Sen bana kaç para vereceğim diyorum sana ben. Ya Sonra babam ben sen anlıyor musun? Sen Türkçe biliyor musun? Biliyor sen ne neket neresi? Kayseri. Kayserilisin de para bile paranın işini bile adam Kurnaz adamsın. Sen bana kaç para vereceksin? Sen bana kaç para verdin? Ben sana 100 lira verdim. Tamam burada kaç para yazıyor? Bilmiyorum. 77 milyon para oldu burası. Ben sana kardeşim taksimetre 75 lira yazdı 100, 100 liradan 75 lira ben alırsam sana kaç para kalır? 25 Tamam 25 lira veriyorum daha niye bana 75 ver diyorsun? Ama o zaman 25 lira ver abi Tamam ben sana zaten veriyorum 25'ini tamam. al diyorum sana 25'ini al baban 25'ini tamam mı olay kapanmıştır diyorum sana Anladın mı bu kadar yani tamam. Hadi Allah'a emanet ol Amına koydumun oğluna bak siktirecek bana kendini vurdurtacak gece gece amına koydum gavatına bak diye. Bacısını siktimin evladına bak sen ya. Sıkacağım kafasına geberteceğim gideceğim amına koydum piçi. Amına koydumun rahatsızına diyorum ki hala amına koyayım falan filan. Amına koyayım koyacağım öldüreceğim kendini bana gece gece amına siktimi çocuğum. Vallahi zor durdum vuracaktım orası çocuğuna bir tane ya. Beynini siktimin oğluna bak ya amına koydum piçine bak gece gece macera arattırdım.